It is simply a perfect day. What a joy to be out on my way.
Merhaba Pembe Defter.
Merhaba pembe defterciler. İnanılır gibi değil ama doğru görüyorsunuz. Rıfat Yüzüak'la beraberiz. Ünlü makyaj sanatçımız.
<laughs>
Bu arada makyajımda falso falan olabilir. Ben yapmıştım çünkü. Onu da söyleyelim şimdi.
Yok yok.
Aa, çok kötü falan der biri.
Gayet güzel.
Yani onun şey değil.
Gayet güzel.
Çok teşekkür ederim. Aslında amacım bunu duymakta.
<laughs> Güzel, tamam. Şimdi sizin için bir tane soru yanıtlayacağım. O soracak, ben yanıtlayacağım.
Evet, fakat soruyu oluşturmadık henüz.
Hala oluşturmadı. Ben onun için böyle kısaca önerilerde bulunayım. Çok fazla makyaj yapmayın. Öncelikle <laughs> onu söyleyeyim makyaj uzmanı olarak.
Evet, en güzeli. Evet, ben de şey düşünüyordum. Öneriler. En genelinden ve en basitinden.
Ya en basitinden zaten makyajı çok komplike hale getirmeyin bence. Yani böyle çok fazla ürünler almak, çok fazla ürünler kullanmak, onları çok fazla sürmek gibi şeyler bazen hata olabiliyor. Çok normal dışı gözükebiliyorsunuz. Onun için kullandığınız ürünleri bir kere çok ince ve çok az kullanmaya özen gösterin. Bunu da fırçayla daha çok yapabilirsiniz. Yani atıyorum fondöten sürüyorsanız o fondöteni çok az sürmekten bahsediyorum. Ya da işte allık sürüyorsanız o allığı çok az sürüp iyice yedirmekten bahsediyorum. Çünkü bayanların genelde şu şey var. Allığı biraz daha süreyim uçacak, allığı biraz daha süreyim uçacak diye böyle bir <laughs> değişik bir görüntüye kavuşuyorlar. Çok az bir allık iyice yedirme, çok az bir fondöten ya da çok az bir şey sürmek gibi, makyaj yapmak gibi. <laughs> Gelin orada ne sallıyor? <laughs> Çok az ürün kullanmaktan bahsediyorum. Az ürün kullanmak, iyi yedirmek benim size önerebileceğim en güzel şeylerden biri. Makyajınız daha kalıcı olur, daha güzel, daha doğal gözükür.
Zaten amacımız doğal gözükerek aman da ne çok makyaj yapmış dedirtmeden güzel görünmek.
Zaten son zamanlarda en trend olan şey doğal gözükmek, az makyaj yapmak. Dolayısıyla az ürün, iyi yedirmek falan gibi şeyler öneriyorum.
O zaman bu güzel öneriler için çok teşekkür ederiz. Bye bye. Keseriz videoyu, önemli değil.
<laughs>